Hayat Sağlıklı Güzel'de geldik programımızın en keyifli anlarından birine. Sevgili partnerim Mevlüt Dağ'la estetik zamanı. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Hocam dün sizinle cilt temizliğini konuştuk. Cildimize nasıl davranmamız gerektiğini konuştuk. Neler yapılması gerektiğini konuştuk. Günlük rutin bakımları da konuştuk ama şimdi bugün biraz daha detaylandıralım istiyorum. Ergenlikle başlayalım dilerseniz. Ergenlik dönemi zaten cildin çok problemli olduğu dönem. Bu dönemi nasıl geçirmek gerekiyor? Bir müdahalede bulunmak gerekiyor mu yoksa bırakalım kendi halinde devam etsin mi demek lazım? Ne yapılabilir? Ergenlik dönemiyle cilt bakımında neler yapılır diye başlayalım.
Evet. Aslında çok önemsediğiniz bir kısım. İlerideki cildimizde oluşacak çukurluklar, izler, problemler, gözeneklerin genişlikleri aslında bu dönemde başlıyor. Bu dönemde o cilde nasıl bir yatırım yaparsak veya neyi doğru ya da yanlış yaparsak ileride hangi problemler karşılaşacağımızı aslında o günden görebiliyoruz. Ergenlik dönemde yapılması gereken herkes de o dönemde yağ salgılarının daha fazla olmasından kaynaklı bir sivilceli dönem yaşanır, problemler yaşanır. Bazılarında bunu çok yoğun siyah noktalar olarak görürüz. Altta biriken mercimek tanecikleri, bazılarının çok iltihabi kızarık vaziyette.
Akneler olur değil mi?
Evet, burada bir kere bunlar ergenlik dönemi sivilcelidir, herkes de olur, bende de olmuş diye davranmamak gerekiyor. Çünkü her biri aynı şekilde değil. Ve dediğim gibi çok kötü iltihabi altta kistik yapılar oluşturacak şekilde bir sivilceli yapı oluşuyorsa ileride bu gencimizi çukurluklu, gözenekli veya pürüzlü bir cilt bekleyecektir.
Hele ki kendi kendine bir müdahalede bulunursa.
Tabii ki o zaman daha kötü. Çünkü bazen işte o iltihabı dışarı çıkarmaya çalışalım derken bir sıkma işlemi yapılmaya çalışılıyor. O sıkma işlemiyle belki içerideki iltihabi durumu aslında biz deri altına komple de yayabiliyoruz. Bunlara dikkat etmek gerekir. Aslında ne yapılması lazım? Bu durumla karşılaştığımız anda bir hekimimize başvurmamız gerekir. Genellikle bazen iltihabi yapılar görüldüğünde, aktif iltihaplı dönem dediğimizde bunlar için ilaçlı tedaviler verilebilir. Oradaki iltihabın kurutulması gerekir. İltihaplar kurutulduktan sonra eğer bunlar deri altında gözeneklerin kapalı olmasından kaynaklı birikimli bir şekilde gidiyorsa ve etrafında bir zar oluşturup bir kistik yapı haline alıyorsa alttaki deri içerisindeki etraftaki sağlam deri dokuda kendine yer açacaktır ve bir hasar oluşturacaktır. Belirli bir süre orada yer aldıktan sonra kendiliğinden mutlaka veya vücut tarafından atılmak üzere bunlar gidecektir ama yer edindiği alanda bırakacağı boşluklar işte yüzümüzde istemediğimiz görüntülere sebep olacaktır. Bunların en masumu gözeneklerin genişliğidir. Onları bile daha sonraki zamanlarda belirli tedavilerle belirli miktara kadar sıkılaştırabiliyor. Yani tamamen bir gözeneğin kapatılması da söz konusu olamayabiliyor.
Bunun için de bu ergenlik dönemdeki durumlar önemli. Sonrasında yine doktorun ve yanındaki partneri olan bir uzman estetisyenin aslında birlikte bir çalışması söz konusudur. İltihaplı bir dönem geçtikten sonra da eğer kistik birikimli bir yapı varsa işte tıkalı olan, hapsolmuş deri altındaki o yapıların temizlenmesi gerekir. Kah bu bir cihaz yardımıyla yapılır, kah bu elle yapılır, kah bazen bir iğne ucunun kapalı olan üstteki deriyi açarak dışarı doğru atılması sağlanacak şekilde yapılır ve bunun yanında doktorun da tavsiye edeceği, vereceği, önereceği ilaçlarla, kremlerle de desteklenerek bu tedavi edilebilir. Ama yine tabii ki bir uzman elde yapılması gerekir. Yoksa her iltihaplı sivilceli yüze kesinlikle buna bakım yapmalıyız diyerek bilip bilmeden iltihaplı dönemde mi, kistik yapıda mı, sakinleşmiş, kronikleşmiş bir dönemde mi? Ya bunların ayrımlarının çok iyi yapılarak yaklaşılması lazım. Yoksa her cilde birden elle girilerek, sıkılarak, oynanarak veya bir cihazlar kullanılarak da işlem yapılmaması gerekir. Doktor, estetisyen, hasta güzel bir uyum içerisinde yeri geldiğinde yapılacak işlerle ileri yaşlarına, o genç yaşlarına daha pürüzsüz, çukursuz, daha az izleri olan sağlıklı bir ciltle gitmesi sağlanabilir.
Nelere dikkat etmesi gerekiyor bu dönemde, ergenlik dönemindeki, buradan izleyicilerimize de bir bilgilendirme olsun. Kişi nelere dikkat etmeli?
Ergenlik döneminde yüzünde bir sivilceli yapı, siyah noktalar, bazen bu siyah noktalar beyaz nokta olarak da kendini gösterebilir. Elini yüzüne sürdüğünde mercimek tanesi gibi deri altında birikintiler görüldüğünde ona hiçbir şey yapmadan önce işinde ehil, bu işlerle uğraşan bir hekimimize başvurması gerekir. Tabii ki burada hekimle birlikte yanında yol yürüyen kişiler, estetisyenler çok önemlidir. Ne tek estetisyen ne tek doktor bu şekilde olmamalı. Bir yere önce başvurarak buna dokunalım mı, kendi haline mi bırakalım, temizlik mi yapalım, ilaç mı kullanalım, krem mi kullanalım gibi hekimimize başvurarak yola devam etmemiz gerekir diye uyarmamız çok güzel olacaktır diye düşünüyorum.
Evet, bir uzmandan yardım almak gerekiyor. Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.